Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir ev base gezme videosu ve servet denetleme videosuyla karşınızdayız. Yanımda Drave Snow Emre var. Emre'cim hoş geldin.
Hoş bulduk kankam.
Burası kimin, nerenin, kimlere ait burası?
Burası Infinity Klanı sahibi olarak da bana ait kanka. Gel gezdireyim istersen.
Evet arkadaşlar.
Ya da dış bak bakalım dış görünüş böyle.
Dış görünüşü detaylı bir şekilde gezeceğim zaten. Arkadaşlar Infinity klanının Titanium'da bu arada. Titanium'da Infinity klanının base'ini, kalesini arkadaşlarımız kale diye nitelendirmiş. Size göre nasıl yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce bir kale mi, şato mu yoksa normal olağanüstü bir base mi? Şey yaparsınız. Detaylı bir şekilde her videomda anlattığım gibi yine dış cepheden oradan buradan taban build'i vesaire giriş yapacağız. Serveti de göstereceğiz. Varsa sorularınız dediğim gibi ben de aklıma geldikçe soracağım. Varsa sorularınız Emre'ye de sorabilirsiniz yorumlarda. İlla ki cevaplayacaktır. Yoksa ben ona sorar cevaplarım. Var mı söylemek istediğin bir şey?
<laughs> Ben cevaplarım. Yok kankam istersen böyle bak bir. <laughs> Ne bileyim gez.
Evet.
İstiyorsan içeri gezdireyim direkt.
Evet. İlk başta dışarıdan başlayayım. Dışarıdan başlayayım.
Ha, okey.
Arkadaşlar şimdi öncelikle zaten şunu bir görelim. Yani şunu bir görmek istiyorum. Şu iki tane ağaç build'i ama bu tabii ki base'in build'i ile haliyle farklı bir ağaç build'i. Bu kimin fikri bu?
Evet.
Emre?
Ağaç mı yoksa kale mi?
Yok ağaç ağaç. Direkt sadece ağaçlar yani.
Kanka yani benim fikrim bunu ama biz yapmadık bu arada. Hani bizim yaptığımızı sanmasınlar.
Tamam.
Kendimize ait şeyimiz var. Ne denir? Builder'ımız var. Ya en yakın arkadaşımız.
Evet.
Biz söyledik buraya uyacak bir ağaç yapar mısın diye. Boş kalmasın diye. Çünkü buralarda hep claim'li çünkü.
Evet.
O da böyle bir ağaç yaptı. O şekilde kanka.
Bence gayet güzel, 10 numara çeşitli yani. Zaten arkadaşlar içeriği falan göreceksiniz ki dışarıyı da gördünüz şu anda. Burada çok fazla blok çeşidi var ve Titanium'da böyle bir base. Yani Survival'da yapılması çok kolay ama Titanium'da hani ben daha önce çok fazla Titanium oynamadığım için piyasayı tam olarak anlayamıyorum.
Evet.
Emre burada. Emre'ye soracağız tabii ki ilerleyen dakikalarda base'in maliyeti, base'in şu anki fiyatı vesaire soracağım bunları. Blok çeşitliliğini görüyorsunuz. Gerçekten efsane bir ağaç build'iymiş. Builder arkadaşlar bunu <laughs> büyük bir ihtimalle alacaklardır.
Evet.
Eminim buna.
Büyük ihtimal alırlar.
Aynen. Arkadaşlar kale görüyorsunuz. Çoğunlukla şu Prismarine bloğu muydu?
Değil mi?
Galiba. Aynen.
Evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ağaç diyorum. Dağın içine giriş gibi bir şey. Birazdan göreceksiniz. Ben de ilk geldiğimde çok şaşırmıştım.
Evet.
Gerçekten şu kuleler, küçük kule, büyük kule, arkada böyle değişik bir sembol var yani. Şurada görüyorsunuz.
Kanat.
Aynen, kanat.
Onu ben de çok <laughs> seviyorum.
Değişik bir sembol ve o kadar birbirine uyumlu ki ve şöyle baktığınız zaman biliyorsunuz her videomda söylüyorum. Çok güzel, etkileyici, blok çeşitliliği yüksek olan bir eşitlik var burada. Görüyorsunuz her iki tarafta birbirine eşit ve ben hiç açık göremiyorum şu anda. Her build bakımından kaleye bakarsanız arkadaşlar her iki taraftan da eşit, birbirinden farklı bir nokta bile göremiyorum. Büyük bir ihtimalle siz de göremeyeceksiniz. İçeride dikkat ettim. İçeride öyle bir blok, iki blok farklar var. O da herhalde klan üyelerinin yaptığı değişikliklerden dolayı olacaktır.
Aynen. Aynen. Genelde sağ solu kırıyorlar. Rastgele blok atıyorlar.
Evet, olur öyle şeyler. Şimdi titanyum kazmayla Zeus girdiği zaman otomatikman <laughs> aynen.
Aynen. Bir de kuvars ya zaten. Tek yiyor ne olursa olsun.
Direkt hani içine girmeyeyim. Dışarıdan zaten gözüküyor. İçine gireceğim de şu şimdi sormak istiyorum ben bu soruyu. Maliyet olarak bu kale, bu build ne kadar? Maliyet olarak.
Eşyaları falan diyorsun değil mi? Kuvars bloktur, şudur budur.
Evet, bloklar. Sadece blok. Build yani. Sadece build. Kale.
Kanka sadece bloklara 3M gitti. Bu arada tekrardan söylediğim gibi burayı biz yapmadık.
Doğrudur.
Benim şeyim yapmıştı, builder'ım yapmıştı.
Evet.
Bunu mesela bize 8 guardiyan yaptırmıştı. 9 guardiyan yapmıştı. Yani 3'te şey dersek kuvarstır, şudur budur. 12 guardiyan. Yani şu anki piyasası kanka 12 guardiyanın 1.8 tanesi oluyor. Yani 20 M'e yakın galiba.
Peki ha.
Sadece şu gördüğüm kadar.
Peki o sadece 8-9 gardiyanı kendine mi aldı? İşçilik mi oluyor?
Aynen o işçilik normalde daha fazlaya alıyor bu arada.
Ha,
Biz bayağıdır yakın arkadaş olduğumuz için. 9 aldı işçilik olarak. 3 de işte eşyaları falan filan bizden sonuç olarak.
Anladım.
O şekilde.
Bloklar da sizden oldu.
12 Guardian da 20 M ediyor zaten.
Ha, anladım. Yani arkadaşlar zaten bu build'in maliyeti bir 20M. Bunu kafanızda tutun. Çünkü bu video aynı zamanda servet denetleme videosu da.
Aynen.
Şimdi biliyorsunuz birçoğunuz da bilmeyecektir büyük ihtimalle Titanium tayfası. Titanium'da çok fazla tanınırlığımız veya referansımız olmadığı için Emre arkadaşımız şu an için bana güvenmiyor. Güvenmemekte haklı zaten. Kim olsa güvenmez. O yüzden chestleri tek tek açamayacağım şu anda bu videoda. Spawnerları göstereceğim ama yine Emre'ye sorduğumuzda en sonunda serveti söyleyecek kendisi. Ne bileyim şu kadar şeyim var, bu kadar şeyimiz var klan olarak, şu kadar paramız var, kinasımız var, cartımız var, curtumuz var diye söyleyecek.
Aynen. <clears throat>
Bu şekilde arkadan göstermeme gerek yok. Önemli olan önü zaten. Ben dün arkayı da gezdim arkadaşlar.
Aynen.
Arkada da yine bir eşitlik sağlanmış durumda. Bu neyse o.
Arkadaşlarımız burayı bir daha çok genişletmeyi de düşünüyormuş. Öyle değil mi Emre?
Evet kanka.
Arkasını da aynı şekilde bu böyle yapıp güzel, evet, birleştirmeyi düşünüyorlar.
Evet. İki taraftan da aynı görünüşü sağlayacağız.
Bence gayet efsi olur. Şöyle girişimizi yapalım. Yollar, allyumlar vesaire. Çok güzel bir giriş var. Bakar mısınız arkadaşlar? Dev bir blok çeşitliliği.
Buyur.
Gerçekten helal olsun. Şöyle girdiğimiz zaman burada bunu göstermemde sakınca yok değil mi? Bir şey olmuyor. Bu bloğu.
Olmuyor kanka, sıkıntı yok.
Ha, tamam. Infinity Klanı arkadaşlar, tekrardan söyleyelim. Girdik. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kanka.
Evet.
Şimdi buralar bu şekilde.
Dur.
Görüyorsun burada işte kapı falan.
<laughs> Dur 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 dur.
<chuckles> <chuckles>
Buraları atlamamam lazım. Dur dur. Arkadaşlar şimdi taban build'ine bir girelim.
Okey.
Girdiğimiz andan itibaren taban build'i zaten değişiyor. Taban build'ini görüyorsunuz. Çoğunlukla kuvars blok kaplı. Fakat arkadaşlarım sadece böyle sopsade bembeyaz kuvars bloğu kalmasını istememiş. Bunlar SC'li bloklarmış. Yeni öğrendim. Doğru değil mi?
Aynen.
Aynen, SC'li bloklar var arkadaşlar.
Aynen kanka.
Yine zenginliklerini gösteriyorlar. Burada kalenin yani kale build'ine özel bir şey var arkadaşlar.
Kar tanesi bu.
Yani kar tanesi olabilir, farklı bir sembol olabilir ama dediğim gibi bunu öyle bunu anladım.
Yok kanka, direkt kar tanesi. Çünkü her yer kuvars ya.
Bunu ama her base'de kullanamazsınız arkadaşlar. Bu tarz bir build'iniz olması lazım.
Aynen.
Şimdi gidip de eski tarzda bir kale yaptığınız zaman bunu kullanamazsınız yani.
Taş. Aynen. Taş tuğladan bir eve gidip de bunu kullanamazsınız.
Evet.
Garip kaçar.
Aynen öyle. Dediğim gibi modern kale build'leri var. Ne bileyim, tarihi kale build'leri var. Böyle efsanevi değişik build'leri var. O şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar burası da böyle hani dağın içine giriyoruz ya, onu andırmak için arkadaşlarımız bu blok çeşitliliğini kullanmışlar. Kırık taş, işte yosunlu taş vesaire, deniz fenerli aydınlatma için.
Evet.
Burası da ince bir detay arkadaşlar. Sonuçta dağın içine giriyoruz şu anda. Dağın içine girdiğimiz için böyle taşlar olması gerekiyor. Şimdi bir neyse, bir dakika. Evet arkadaşlar, teknik bir sorundan dolayı burayı kesmek zorunda kaldım. İçerideki hayvanlar bağırdığı için maalesef videonun birazını keseceğim. Emre'cim sana da kusura bakma canım benim.
Sıkıntı yok.
<laughs> Sesleri geliyordu değil mi ama?
<chuckles> Geliyor geliyor.
İşte o yüzden böyle şeyler olmaması lazım videoda. Evet arkadaşlar, geçişimizi yapalım. Burada çok farklı bir yere giriş yapıyoruz şimdi. Bakın tavan build'i de değişiyor. Orada farklıydı. Burada daha da bir farklı. Merdiven blokları da kullanılmış. Bu kuvars bloğunu da kullanmıştı. Tam adını bilmiyorum şu anda.
Vallahi ben de bilmiyorum kanka.
Yontulmuş mu? Ne? Öyle bir şey herhalde.
Hiç bilmiyorum.
Sağdan gidiyorum ben. İlk başta sağı gezelim arkadaşlar. Duvar build'i.
Kanka bir saniye, çok merak ettim ben bunu ya.
<laughs>
Keskin kuvars bloğuymuş.
<laughs> Tamam. Yani oynuyoruz oyunu ama blokları bilmiyoruz.
<laughs>
Hele ki ben bilmiyorum yani.
Allah kanka.
Sağ duvar build'ini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok farklı. Gördüğünüz kıvrımlı yapmış arkadaşlarımız. Arkadaşımız daha doğrusu. Burası toplantı odası diye geçiyor değil mi?
Aynen kanka, burası toplantı odası. Genelde muhabbet edeceğimizde falan burada böyle duruyoruz hani. Önemli şeyler olursa burada konuşuyoruz. Yani çok kullanılmıyor aslında hani öyle dediğim gibi ama genelde bu odayı örs için kullanıyoruz kanka. Bak bu duvarlar normalde full örstü. Tabii klanda bir 16-17 kişi olduğu için bitti hepsi.
Anladım.
Evet. Full
Arkadaşlar ben dün buraya geldim. Buraya geldim, hani dışarıda demiştim ya size The Hobbit'teki dağ, hani izlediyseniz filmi, dağ var filmde. O dağa benziyor diye. Ben buraya geldiğimde bu fikri aldım. Çünkü arkadaşlarımız dağın içine toplantı yeri yapmış. Tabii klan base'i kalesi olduğu için otomatikman yapılır tabii ki ama bu daha çok beni o filmi andırdı. Gerçekten burası da güzel. Büyük masa, büyük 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 koltuk mu diyeyim.
Şöyle karşılıklı.
Aynen aynen. Düşünsene böyle geçiyorsun.
<laughs>
Evet. Bilmem ne klanına saldırı açtık beyler. <laughs>
İçinden geçeceğiz. <laughs>
Çok iyi, çok iyi. P4'leri kim alıyor? <laughs> Güzel, güzel. 10 numara, 10 numara bir base, 10 numara bir oda. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, kolon build'i falan gerçekten harika. Hani kolon çeşitliliği arttırılabilirdi tabii ki ama arttırılırsaydı eğer bu masa burada olmazdı. Tam şuraya bir tane kolon gelirdi.
Abartı olurdu.
Aynen. Tam buraya bir tane kolon gelmesi gerekirdi yani. Masanın düzeni bozulurdu.
Evet.
Böylesi gayet iyi. Taban build'ini görüyorsunuz. Tavan build'i yine çeşitli bloklarla sağlanıyor. Çeşitli dediğim kuvars ama kuvars bloğunun da çeşitlilikleri var.
Yarım blok.
Aynen, yarım bloğudur, cartıdır, curtudur, onlar da kullanılmış. Gerçekten efsane. Duvar build'leri görüyorsunuz. Gerçekten harika bir oda. Helal olsun. Burası da gayet hoş.
Kankam şimdi ilk önce aşağıya mı gidelim buraya mı?
Yok.
Gerçi ikisi de aynı yere çıkıyor ama.
Chest odasına gidelim. Chest odasına gidelim. O aynen.
Ha doğru, tamam. <laughs>
Karışıklığa gitmeyelim. Evet arkadaşlar.
Kanka <clears throat> ben konuşayım mı?
Söyle.
Şimdi bu chestlerin geneli boş.
Aynen.
Çünkü burası klan evi. Ben burayı kullanmıyorum. İşte buralarda benim ne bileyim Titanium Diamond setlerim falan oluyor genelde. Replenecek. Neredeyse dolu bu. Burada kazmalar var replenecek. Burada lapistir falan filan. Ha, burada diamond setler falan oluyor genelde. P4, P3, P3 falan.
Diğer chestler boş yani.
Ya bunların geneli kanka şey. Mesela buralarda hep toprak var. Mob trap falan yapıyoruz klanca. Bakayım buralar hep toprak. Mesela burada repleyebileceğimiz setler falan oluyor genelde.
Yani bayağı dağınık. O yüzden <laughs> çok da sana yetki vermek istemedim. Hani her chest dağınık oluyor genelde bizim.
Anladım. Anladım, anladım.
O şekil. Ben seni az sonra gizli yerime götüreceğim.
Problem yok.
Sadece orayı ben biliyorum.
Tamam, olur.
Orayı da götürürüm.
Tamam, okey. Arkadaşlar diğer base'lerden farklı bir gömme build var. Chester arkadaşımız mükemmel bir şekilde gömmüş. Taban build'ine gelirsem zaten taban build'i değişik değil. Yani çok fazla değiştirmemişler ki bazı base'lerde böyle olması gerekiyor. Yani şimdi siz bir yerden bir yere geçerken taban build'ini değiştirirseniz bazen abes kaçabiliyor. Bazı base'lerde ise bunu yapmaları gerekiyor. Yapmadıkları zaman sorunu. Her yerde taban build'inin aynı olması bazen cılkı çıkıyor. Ama burada aynı olması gayet hoş olmuş. Çünkü build dediğim gibi efsanevi bir build. Değişik yani. Değişik bir kale. Gömme build'i görüyorsunuz. Chester'ı güzel bir build'e gömmüşler. Harika. Yani ortam, duvarlar vesaire. Zaten dümdüz karede değiliz şu an. Arkadaşlarımız köşelerden biraz almışlar, kırpmışlar. Güzel olmuş. Efsane.
Aynen.
Aynen. Çok güzel.
Şimdi kanka geçelim istiyorsan orta odaya. <laughs> Şöyle.
Aynen ortaya. Evet, asıl kuru fasulyenin faydalarına geliyoruz. Şimdi aşağıdan mı gidelim, yukarıdan mı? Yukarıdan. Yukarıdan gidelim.
Gel ilk önce buradan gidelim istersen.
Şurayı anlatayım.
Kanka işte burada anlat sen anlat takıl.
Dur. Şurayı anlatayım. Geçiyoruz ya, geçiş yeri var şimdi. Kusura bakma hani seninle de ilk defa video çektiğimiz için şey olmasın.
Aynen. Yok yok, sıkıntı yok ya.
Arkadaşlar detaylı anlatmazsam anlamazlar, biliyor musun? O yüzden yani.
Anladım anladım.
Arkadaşlar şimdi burada farklı bir yere geçiyoruz. Burası dağın kalbinin kalbine giden bir <laughs> yol var burada.
<laughs> Burası herkesin kalbine gidiyor.
<laughs> Aynen, burası hepimizin kalbine gidiyor.
<laughs>
Arkadaşlar burada şöyle bir build yapmış arkadaşımız. Sol tarafta su kaplı camlarla buraya böyle köprü, asma köprü tarzı build yapmış. Asma köprü yapmışlar hatta direkt. Yine SC'li bloklar kullanılmış.
Aynen.
Blok çeşitliliği çok fazla. Duvar build'lerini görüyorsunuz. Duvar bloklarını görüyorsunuz. Gerçekten efsane. Şuradan baktığım zaman orada açıklık bile var. Ki bu bir detay yani. Bu gerçekten büyük bir detay. Şöyle gidelim. Efsane deniz fenerleri kullanılmış. Flamalar var derken hop deyip asıl mekana gel.
Hop benim kalbim.
Aynen. Şu an hepinizin kalbine giden yoldan geçtik <laughs> arkadaşlar. <laughs> Hepinizin.
Kanka keşke aşağı bakmadan gitseydin. Şöyle gitseydin keşke.
Aa, dur, aşağı bakmadık arkadaşlar. Tamam, aşağıya bakmadık şu an.
Aynen.
Selamünaleyküm diyeyim. Şuradan bir çıkayım.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar.
Kanka şimdi burada bir 65 ya da 70 olabilir. 60'ın üstü 70'in altı diyeyim ben. Yalan olmasın.
Evet.
O kadar SP var. SP'lerimizi ikiye böldük. Malum klan biraz kalabalık olunca böyle aynen XP kasması daha rahat olsun diye bütün SP'leri aynı yerde bulundurmamak adına İkiye böldük SP'lerimizi.
XP kasmak için.
Zaten spoiler'ı verdin sen aşağıda birazı da ama. <laughs> Orayı da gezeriz şimdi.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar böyle biliyorsunuz Survival'da da arkadaşlarımız Blazer'ı ikiye bölüyor. Klan savaşı ya da toplu VS olduğu zaman aynı yerde bir kişi kasılacağına farklı yerde iki kişi kasılıyor, üç kişi kasılıyor.
Hı.
Şu ana kadar en fazla iki kişilik gördük de. Burada da böyle bir yer var. Aslında hani 4 kişi aşağıda, 4 kişi burada durarak XP alabiliyor değil mi Emre? Ya bir kişi değil, bana da şu anda XP geliyor çünkü.
Evet kanka. Aynen öyle.
Titanium'daki bu sistem gerçekten çok harika.
Evet.
Keşke Survival'da da olsa ama maalesef yok.
Bu taktiği çoğu insan bilmiyor kanka. Sadece ikili falan yapıyorlar genelde. Bunu biraz düşünmek gerekiyor.
Doğrudur. Doğrudur. Arkadaşımız işlerini kolaylaştırmak için XP'lerini burada kasıyorlar. Direkt buradan enchant basıyorlar. Ondan sonra stokluyorlar. Az önceki yerde de birleştirecekleri birleştiriyorlar. Kitap mitap basıyorlar işte, ne bileyim P4 vesaire bu chestlere koyuyorlar. Ya da hunilerden ayarlıyorlar bir şeyler.
Burası genelde çöp yeri. <laughs> Baksana kanka ne kadar çöp olduğunu, dur.
Ya, doğrudur.
Bir huyun içinde bunlar olur mu ya?
<laughs> Olabilir, olabilir.
<laughs>
Her an her şey olabilir. Burada da şeyler var dediğim gibi. Örsler var. Örslerden de kullanıyorlar. Bakın burada da duvar build'i. Gerçekten çok değişik ya. Gerçekten hani yapan arkadaşa helal olsun. Gerçekten bayağı çeşitlilik var. Gerçekten büyük büyük güzel bir build. Efsane yani. Daha önce böyle efsanevi bir build gezmedim. Tarz bakımından gerçekten güzel. Aşağıya oradan inebiliyoruz. Evet, tekrar o kalpten <laughs> kalp köprüsünden.
Aynen. Şöyle kanka uzatalım yolu şu şekilde.
Aynen şöyle.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Burada bir Among Us kafası var kanka.
Bu aralar popüler oldu ya Minecraft'ta.
Aynen kanka, o yüzden yaptık. <laughs>
Arkadaşlar burada da build değişiyor bu arada. Bakın taban build'i, duvar build'i ve tavan build'i değişiyor.
Bir şey söyleyeceğim kanka.
Evet.
Burayı bizim şey yapmadı, builder yapmadı. Burayı biz yaptık. O yüzden bu kadar acemice dağıttık blokları, haberin olsun.
Yo ama bence gayet hoş. Çünkü daha çok derine iniyoruz artık fark ettiysen.
Hmm.
Bloğun çeşitliliğinin artması daha güzel olur. Daha iyi olur. Çünkü iniyoruz yani. İndikçe biliyorsun hani madenler artıyor.
Aynen kanka.
Yani teknik olarak hani şey düşünürsek böyle olması gerçekten güzel olur.
Düşününce çok mantıklı geldi kanka ama biz de döne döne kırıp koyuyorduk.
Yok yok yani bence uyumuş karışık. Güzel yani. Güzel.
Aynen kanka, işte geri kalan spawnerlarımız da burada. Toplam bu arada 148 mi?
Burada daha fazla SP var sanki ama.
Yo. Aynen kanka, burada daha fazla. Mesela yukarıda 65 falansa burada 73 falan.
Aynen. Guard hepsi.
140-145 SP'miz var kanka. Hepsi guardiyan. Bakayım. Ya bir tane zombi var şurada. Bir tane iskelet var. Geri kalan hepsi guardiyan.
Anladım. Şuradan aşağıya gidiş bir şey var mı? Oraya bakalım mı yoksa?
Kanka şey, şu arkadaşı da düşürelim diyecektim. Düşmedi lan.
Şu an çok karanlık olabilir bu arada.
Orada XP'yi kasıyorlar kanka.
Bir şey olmaz.
Orada XP'yi kasıyorlar. Burada büyü basıyorlar. Çok da bir şey yok kanka aslında.
Ha, anladım. Çok da bir şey yokmuş arkadaşlar. Karanlık çıktıysa da yapacak bir şey yok. Bir tek enchant masası var, büyü masası var. O kadar.
Gerçekten efsane ya.
Şöyle çıkayım.
Gerçekten çok güzel. Gerçekten efsane. Şöyle geri geri bir çıkalım mesela. Çıktığımız zaman çıkamadım lan. Dur şöyle çıkayım.
Hı hı.
Gerçekten güzel gözüküyor. Peki bir şey soracağım. Buraya balık atma şansınız yok değil mi?
Yok kanka.
Titanyum'da böyle bir şey yapamıyor muyuz?
Aa yok. Ama sen balık deyince aslında balık bu elde gider buraya ya. Şu an düşündüm.
Aa şurada farklı bir şey var. Dur gidebilir miyiz?
Aynen gel kanka.
Kaçırmayalım hiçbir şey.
<laughs> Buraya gezdirecektim ben sana şimdi. Burası portal işte VIP'si olmayanlar için. Genelde buradan gidiyorlar.
Ama gerçekten güzel.
VIP aynen.
Gerçekten iyi olmuş.
Bu- Aynen.
Ama bak dediğim gibi buraya balık koyabiliyorsanız eğer öyle bir şansınız varsa
Hani canlı balık atamayız kanka. Hani daha build yapabiliriz.
belki atarsın.
Canlı balık mı?
Evet.
<laughs> Ne atayım kanka?
Ne atmak istiyorsan.
<laughs> Var mı güzel bir balık biliyorsan, tadı güzel diyorsan atayım onlardan 2-3 tane buraya.
At işte.
Levrek mevrek.
<laughs> At, cidden atamaz mısın?
<laughs>
Titanyum'da yok mu öyle bir şey? Hayır canım öyle değil.
Attım.
<laughs> Bir de pişmiş atıyor ya cani.
<laughs>
<laughs>
Şöyle dağıtayım biraz takılsınlar arkadaşlarıyla.
Gerçekten bak canlı balık atamaz mısın buraya?
Kanka yani canlı balıktan kastın <laughs> oyunda balık yok galiba da. Şey yani sen balık dedin şey mi? Ne o? Mürekkep balığı falan mı?
Ya mürekkep balığı da olur, normal balık da olur. Ben olsam bir yolunu bulurdum.
Kanka normal balıklar gözükmüyor ya şeyde.
Neydi?
Böyle gözükmüyor mesela balıklar.
Tamam.
Normal balık atman imkansız yani oyunda.
Yani ben olsam bir yolunu bulurdum. Emre, Kaan abimize hemen <laughs> Kaan abimize <laughs> balık çıkra Kaan.
<laughs> Balık çıkra.
<laughs> Hemen yazardım yani.
Gel kanka. Burası da benim bu klan evindeki en gizli yerim.
Oha.
Allah gidemiyorum.
Oha. Çüş. Arkadaşlar şu an çok gizli bir yere gidiyoruz. Klan üyelerinin bile bilmediği bir yer. Burası çok karanlık ya. <laughs> Ben de karanlık şu an.
Karanlık mı sende? <laughs> Ben aydın.
Umarım çok kötü gözük. Oo.
Deniz feneri falan varsa koyayım diyeceğim de yoktur.
Arkadaşlar umarım hani çok şey gözükmüyordur. Burada şu anda SC blokları var.
Dur şunu da kapatayım.
SC'li bloklar var. Gerçekten güzel gözüküyor. Burada
Benim asıl depolama alanım burası kanka.
şöyle baktığım zaman çoğunlukla VC'ye gitmek için hazırlanmış chestler, yaylar, ne bileyim kılıçlar, oltalar, zırhlar vesaire.
Aynen. Hepsi de dağınık ya. <laughs> Hepsi de dağınık.
<laughs> Olur öyle şeyler.
Mesela Titanium bot yerinde şey var. Chestplate var.
Evet.
Yayda set var. Kılıçta yay var.
Savaş hali, yapacak bir şey yok. O kadar da düzenli olamazsın.
Aynen kanka.
Şuradan bir yere gidişimiz var mı? Anvil var değil mi burada? Örs.
Aynen kanka. Buralar örs.
Ha tamam. Okey. Ben de göremiyorum. Arkadaşlar umarım görebiliyorsunuzdur.
Yani kanka genelde setlerimi ben burada tutuyorum. Buralar boş tabi de. Mesela burada full Bayağı bir setim varmış lan burada da. Bak video sayesinde öğrendim.
<laughs> Dur ben bir şuna bakayım.
Neyse bunları dursun.
Yumuşak ışıklandırma en fazla yaptım. Şu an yine bir şey değişmedi. Lanet olsun.
Kanka normalde ben seni şeye gezdirirdim. Benim bir tane daha böyle depo gibi yerim var ama o Drave Snow çarımda. Hani ben ban yediğim için 2,5 ay zaten büyük ihtimal Titanium izleyicileri varsa bilir de. YT hesabım bu. Bir de Drave Snow hesabım var. Asıl çarım Drave Snow. Oraya gitseydik kanka onun içinde de bir 15M para var Drave Snow'da.
Şu an banlı mı o hesap?
Banlı kanka. Son 7 günü kaldı.
Peki özel değilse nedenini sorabilir miyiz?
2,5 ay ban yemiştim. Şöyle kanka ben canlı yayın açıyordum eskiden. YouTube'la ilgili bir konu.
Evet.
İstiyorsan anlatırım ama. Kanka olay
Neyse bunu sonra anlat sen en iyisi. <laughs> Videonun içinde anlatmayalım bunu.
tamam kanka. Sen sorduğun için ha.
Anladım anladım. Şimdi çok değişik şeyler çıkar.
<laughs> Yok o kadar da değişik değil aslında ya.
Anlayamadım tam olarak ben. Hani son oyuncuyla ne alakası var YouTube canlı yayının filan. Değişik oldum bir an.
<laughs> Aynen kanka.
Yani
Sen sorunca ben de söyleyeyim dedim.
bizim de başımız belaya girmesin yani.
<laughs> Yok ya öyle bir şey değil kanka.
<laughs> Kaan abimiz bizi de
<laughs> Aga ne oluyorsun aga?
<laughs> Hadi gidek, hadi gidek hadi. Buralar çok karanlık.
Gel kanka bro. Sen şimdi şuradan nasıl çıkacaksın acaba? Dur bakayım.
Niye çıkamayız ya? Çıkamaz mıyız?
Çık bakayım be. <laughs>
Hop çıktım.
Heh. Oğlum ben bu kadar rahat çıkamıyorum lan. Neyse şöyle yukarı gidelim kanka.
Yolu bulamıyorum. Aha buldum. Evet. Bulamamışım. Yine bulamadım. Neresi?
Gel kanka.
<laughs> Başım döndü. Arkadaşlar gerçekten gördünüz. Efsane yani. Peki şimdi bir soru daha soralım. <clears throat> Emre, servetiyle bu ildiyle bu base, bu kale ne kadar?
Tabii kankam. Her şeyiyle.
Her şeyiyle komple ne kadar?
Dur kanka. Hiç hesaplamamıştım. Seninle birlikte hesaplayayım.
Evet.
Şimdi ortalama bir 150 SP olsa kanka 1.8M'den ne yapıyor? Çok yapıyor. Benim matematiğim bunu kaldırmayabilir.
<laughs> Hemen Google hesap makinesi.
Kanka şimdi tüm serveti sorarsan yani Infinity Clan'ın benim ilk çarımda sadece 30 milyon para var.
<laughs>
Şu anki hesabımda da şu an 8 milyon para var.
Evet.
Şöyle bir 30 milyon desek kale ne demiştik? Şöyle bir 12M falandı. 42 desek 42M evin içindekiler falan da ortalama bir yani sandıktakiler setlerdir, şunlardır, bunlardır bir 2-3M yapar.
Evet, onları da dahil edelim.
Onları da dahil yaparsak kanka Şöyle bir 350 milyonu çok rahat bulur ya. SP'lerle birlikte.
350 milyon. Yani sadece bu kale 350 milyon.
Yani her şeyiyle birlikte 350-400 milyon arasıdır. Çünkü piyasa hep oynadığı için.
O zaman biz en düşükten alalım, en kötüsünden alalım, en kötüsünü bilelim.
Aynen.
350 milyon diyelim.
350 milyon. En az 350 milyon.
Ha.
Hani onu alan da kar yapar. Öyle.
Bakayım. <laughs> Flyer.
Klandaki arkadaşlar ya.
<laughs> Okey.
Kasılıyorlardır büyük ihtimal onlar da.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar 350 milyonluk base, kale, geri serveti denetleme videosunun, base gezme videosunun sonuna geliyoruz. Emre'cim söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olsunlar kanka sana. Like atsınlar.
Ha. Arkadaşlar Emre'nin de YouTube kanalı var bu arada. Oraya da gidebilirsiniz. Drave Snow diye YouTube'a yazarsanız çıkacaktır. Gidip ona da abone olabilirsiniz.
Aynen kanka.
Gelen, izleyen, emek veren, destek olan herkese teşekkür ederim.
Ayıp.
Cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Bir tanesi canınızı yerim.
Al al, kapatmadan kafayı tak kafayı.
Dur. Dur bir dakika, kafayı takalım ama. Takamıyor. Gelmiyor. Heh, sonunda. Kasıyor galiba biraz. Hemen şöyle takayım.
Birazcık.
Evet, şöyle yapalım. Ben normalde böyle çıkışlarda falan böyle yapmıyorum ama senin hatırın için hadi yapayım. Arkadaşlar kedi oldum. <laughs>
<laughs> Miyav.
Miau. Arkadaşlar <laughs> gelen, izleyen, emek veren, destek olan herkese teşekkür ederim. Videoyu gerçekten beğendiyseniz ve serinin devamını gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızda çünkü kalp ve like bırakıyorum. Değilseniz de abone olabilirsiniz. Dediğim gibi cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.